Herkese merhaba. Evet, geldik İzmir'de. Neresi burası? Ayvalik yolu üzerinde giderken Aşıklar Şelalesi, Nebiler Şelalesi de deniyor. Buraya geldik. Burayı zaten daha önce ben videoya çekmiştim. Ee, yukarıdan o videoyu da seyredebilirsiniz. Burada şimdi böyle çok güzel masalar yapmışlar. Eğer arzu ediyorsanız satın alabiliyorsunuz. Masa fiyatları bin lira. Bunu bu şekilde alıp e, kullanabileceğiniz bir alan varsa evinizde, salonunuz falan büyükse, böyle bu tarz otantik şeyleri de seviyorsanız kullanabiliyorsunuz. Burayı e, buranın sahipleri elleriyle çalışa çalışa yaptılar. Kaza kaza yaptılar. Yani her şeyi böyle yani tırnaklarıyla kazıyarak derler ya, aynen öyle. Gerçekten buradaki gördüğünüz her şey böyle e, zaman içerisinde yavaş yavaş e, en güzel haline getirmeye çalıştılar. En sonunda artık şuraya da otel olarak açtılar. Böyle pansiyon otel gibi. O aşağı tarafı yaptılar. Çok güzel. Şimdi biz geldik. Acayip bir yağmur yağıyordu dışarıda. Felaket. Böyle kendimizi zor attık. Biraz evvel gözlemelerimizi yedik. Karnımızı doyurduk. Şimdi aşağı doğru şelaleye ineceğiz Mustafa abimle beraber. Bakalım orada aşağı düşmeden <laughs> inersek şelaleyi de tekrardan görmüş olacağız. Geldik şelaleye. Aşağı indik şu arkada gördüğünüz dik merdivenlerden. İşte böyle Ekim-Kasım aylarına gelirseniz yağmur gibi sürprizlerle karşılaşabiliyorsunuz. Arkamızda da şelale.
Gayet güzel.
Gayet güzel. Böyle balıklar var. Suyun içinde de geziyorlar. Ufak tefek. Vallahi işte bir değişiklik olsun dedik. Günün yorgunluğunu, stresini atalım diye geldik böyle buraya. Geçerken buraya da uğradık Mustafa abimle beraber.
Ne güzel oldu.
Ha, gözlemelerimizi yedik. Çayımızı içtik. Bir de dedik böyle şelaleyi görelim. Arka tarafta zindan var. Diğer mağaralar falan var ama oralar tabii bayağı meşakkatli gitmesi. Yazın bile suyun selin içerisine girip geçmeniz gerekiyor. Uzun bir yol.
Yazın gidilebilir de şimdi aslında biraz zor.
Şimdi aynen bu havada zor. Hem ayak kayar, ayakkabılar kayar, düşebilirsin, yaralanabiliriz.
Hem de suyun içine girip çıkmak var.
Hem de suyun içine girip çıkmak var bir de.
Hava biraz serin.
<laughs> Yani
Bugün yağmurdan dolayı serin. Yoksa güzeldi hava da bugün.
bak balıklar yüzüyor orada.
Bugün yağmurdan dolayı bayağı serin. Evet. Minik minik balıklar.
Aynen minik minik balıklar yüzüyor orada.
Ama gözlemeler güzeldi.
Evet, gözlemeler oldukça güzel. Yazın bura tabii daha cıvıl cıvıl, daha e, güzel oluyor. Bu tarafta da hep masalar falan var. Buralardaki masaları da düzenliyorlar. İşte çay kahve servisi de yapılıyor buraya. Böyle burada şelalenin eşliğinde oturup çayınızı kahvenizi yudumlayabiliyorsunuz bu şekilde. Gayet güzel. Dikili'yi geçtikten sonra Ayvalik istikametine giderken yol üzerinde ayrım noktasında görüyorsunuz. Nebiler Şelalesi diye zaten yazıyor.
Ondan önce yazıyor zaten, bir yazı gördüm ben. Eşinizden sonra görebileceğiniz en güzel şey diye.
<laughs> İyi. Pazarlama taktiği güzel canım.
Evet.
<laughs>
Tam, tam pazarlamışlar.
Aynen aynen.
Güzel ama yani e, burayı yapan arkadaşlar işte aile işletiyor zaten, ailecek yapıyorlar. E, oğlan mühendisti, biz konuşmuştuk. Elektrik e, tesisatından işte tutun, yani güneş enerji panellerinden tutun, diğer her şeyi zaten kendi elleriyle yaptılar. Emek isteyen, uğraş isteyen bir şey oldu. E, ama zaman içerisinde, yıllar içerisinde büyüttükçe daha da güzel şeyler yapmaya çalıştılar. Oldu.
Güzel olmuş.
Güzel de oldu yani.
Yeşillikler içerisinde.
Evet. Değişik böyle bizim için de bir e, bütün yolculuğun stresini atmak için de bizim için de güzel oldu. Geldiğimizden beri koşturuyoruz çünkü. Durmadan işleri halledebilmek için bir İzmir, bir Çandarlı, mekik dokuyup duruyoruz. Artık e, tatilin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Tatil bitiyor. Ufaktan da dönüşe geçeceğiz.
Bir, bir iki günü de kendimize ayırmış olalım değil mi?
Aynen böyle bir iki günde kendimizi ayırmış olduk. Yarın da kısmetse balığa çıkacağız. İnşallah güzel balıklar yakalayacağız.
O, o da güzel olur.
Ee, havada azizlik etmez de bizim yanımızda yer alırsa çok güzel balıklar yakalayacağız inşallah.
O da güzel olur.
O da akşam mangalda artık e, kızartır.
Rakının yanında.
Rakının yanında götürürüz onları da.
<laughs> Güzel olur.
<laughs> Ya tabii şimdi pazardan şeyden e, balıkçıdan almak bambaşka tabii ama bir de insanın kendi tuttuğu balığı, yakaladığı balığı oturup e, yemesi o daha bir lezzetli.
<laughs> Daha da güzel. Tabii ki daha da güzel olur.
Aynen, o daha da bir keyifli oluyor, güzel oluyor. Kısmet diyelim inşallah e, tekne mekne her şeyi ayarladık. Sağ olsun benim çok e, eski arkadaşım Volkan ayarladı. Yazın sözü vardı. Yazın bir türlü hava müsaade etmedi. Hep bir rüzgar, dalga azizlik yaptı bize. Ama inşallah e, yarına sakin gösteriyor. Havada yağmurda yağmaz da güzel bir durum yakalarsak çok da güzel bir av yapacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Bakalım.
Kısmet böyle.
Yakalayabilirsek yarın akşama rakı balık var. Yok yakalayamazsak balık ekmek, e, rakı ekmek var.
Aynen.
Kuru ekmek.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Esprisi tabii. <laughs>
Vallahi e, yolculuk güzel geçti. Arabayla ilk defa geldik. Mustafa abim de ilk defa geldi. Ben de ilk defa geldim. Arabayla gelinir mi sorusuna gelince vallahi aslında uzun kalacaksanız gelinebilir. Ama onun dışında kısa vade için değmez. E, gerçekten çok yorucu oluyor. E, üç bin kilometreye yakın yol geldik. E, oldukça yorucu. Ama çok enteresan bir şey tabii ki dikkatimizi çeken. Şimdi hep böyle e, market fiyatları, işte karşılaştırmalar yapılıyor. Türkiye Almanya arası karşılaştırmalar yapılıyor falan. Ama en önemlisi bizim bu e, birebir yaşadığımız olayda e, beş altı tane ülke geçiyoruz. Yaklaşık bu ülkeleri geçerken işte verdiğimiz e, otoban ücretleri, maut dedikleri bu e, ülkelerin tahsil, tahsil etmiş olduğu yol paraları yirmi ila yirmi beş euroya tekabül ediyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz, yirmi yirmi beş euro veriyorsunuz ama bir ülkeyi boydan boya geçiyorsunuz. E, koskoca bir ülkeyi geçiyorsunuz, o kadar bir para veriyorsunuz. Şimdi bununla karşılaştırdığınız zaman buradan bir İstanbul'a gitmek için otobana çıktığınızda E, sizden talep edilen para yaklaşık otuz dört otuz beş eurolara tekabül ediyor. Sadece iki tane şehir arası gittiğinizde, işte bu da gerçekten buradaki yolların pahalı olduğunu, e, normalde olması gerektiğinden çok daha pahalı olduğunu çok basit bir ispatı oluyor. Sadece buradan İzmir'e e, gitmeye kalksanız bile otuz üç elli gibi bir para ödüyorsunuz. Yani üç buçuk euro gibi bir para ödüyorsunuz. E, bence pahalı. E, çok daha düşük olması lazım bu ücretlerin. Çünkü dediğim gibi koskoca bir ülkeyi geçiyorsunuz. Kaç tane otoban e, geçiyorsunuz ve toplamda ödediğiniz ücretler yirmi yirmi beş euroyu geçmiyor maksimum. E, buna istinaden burada ufacık bir yola ödediğiniz para üç buçuk euro veya biraz daha uzun mesafe gittiğiniz zaman, yeni otobanlardan gittiğiniz zaman, hele hele köprü falan geçiyorsanız İstanbul'a gidip çok daha yüksek maliyetli rakamlara ulaşıyor. Yani bunların aslında Türkiye ekonomisinde göz önünde bulunduğunuzda onda bir gibi olması gerekiyor. Halkı, halkı yormaması için.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani üç yüz elli T L, dört yüz T L yerine bunu kırk T L olması gerekiyor. otuz beş T L olması gerekiyor. Mantıklı olan aslında bu. Ama maalesef e, bu paraları bir şekilde çıkarmaları gerektiği için de ona, onunla çarpıp cepleri doldurmaya devam ediyorlar. Yapacak bir şey yok yani, işin gerçeği bu. Doğruyu söylemek lazım.
E bizim de elimizden gelen bir şey yok.
Bizim de elimizden gelen bir şey yok. Ne yapalım? Durum böyle arkadaşlar. E işte siz de böyle gördünüz şelaleye bizimle beraber.
Şelaleyi tekrar bir al istersen komple görünsün önce.
Şöyle döndüreyim kamerayı. Siz de arkamda şelaleyi görüyorsunuz. Durum böyle. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Bir başka vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Biz de gidelim çaylarımızı yudumlamaya devam edelim. Tamam mı abim?
Tamam.
Hadi bay bay.
Hadi bakayım. Bay bay.